Neyi bekliyorsunuz? Getirseniz alan paraları. Racon oyun. Koruma parası vereceksiniz.
Beyler bakın bir yanlışlık var. Burası Hamdi Karaçay'ın mıntıkası.
Hamdi. Kim lan Hamdi? Biz tanımayız Hamdi falan.
Allah Allah. O zaman şöyle bir dön de bir gör bakalım tanıyabilecek mi?
Götürün şunları. Sakin sakin, milleti ürkütmeden. Kusura bakmayın. Afiyet olsun. Siz rahatınıza bakın.
Kim gönderdi lan sizi?
Kimse göndermedi abi. Sahipsiz sandık.
İstanbul'un sahibinin kim olduğunu herkes bilir.
Abi sakin. Millet bakıyor, burası yeri değil.
Şimdi gidin kendi sahiplerinize anlatın olanları. Bir daha da buralara gelirseniz acımam. Cesedinizi anca dökerim. Kaybol.
Yürü.
Abi çok sağ olasın. Allah razı olsun senden. İçeride onca çalışan var. Rızıklarına çökmeye çalışan çok oluyor burada. Allah sizi başımızdan eksik etmesin abi.
Daha önce geldiler mi buraya?
İlk defa gördüm abi.
Ne diyorsun abi? Kim var bu işin arkasında?
Bilmiyorum. Ama böylelerini arada bir hatırlatmak lazım. Meydanı boş bırakmaya gelmez.
Abi sen ne diye karışıyorsun? Bunların hepsi ayak takımı. Bırak bize, biz hallederiz.
Korkut, aslanım İstanbul'un abisiyiz ya. Öyle elimizi kavuşturup arkamıza oturursak iki günde selamımızı okuturlar bizim. Biz buralardayız. Eğer bir sıkıntı olursa haber verirsin, tamam mı?
Sağ olasın.
Hadi gidelim kardeşim.
Tamam. İyi, güzel. Sen izlemeye devam et. Olaylar tam istediğimiz gibi gelişiyor babam.
Güzel. Hamdi yemi yuttu ha. Afiyetle yedi mi?
Duyunca koşa koşa geldi babam.
Güzel. Yaklaş. Sen oraya gideceğini nereden bildin lan? Aferin lan sana. Aferin lan.
Araştırdım babam. Böyle şeylere çok öfkeleniyormuş. Kendi mıntıkasında karışıklık çıktığı zaman deliriyor.
Aferin. Tamam. İstihbarat sağlam demek ki.
Madem Korkut'a dokunamıyoruz, yasak. O zaman onun elini güçlendirelim. Hazırlık yapın, akşam Hamdi'ye gideceğiz. Ortalığı biraz karıştıralım. O masayı altlarından nasıl çekip alıyorum görsünler. Değil mi?
Öyle baba.
Tamam. Oğlum otobüsü mü bekliyorsun? Bak.